Herkese merhabalar. Ana cümle bağlaçlarından, ana cümleyi birbirine bağlayan, sebep neden bildiren bağlaçlardan bugün deswegen, deshalb, daher ve darum'u göreceğiz. Bu bağlaçların özelliği nedir? Nerelerde kullanır? Cümle içinde nasıl kullanabiliriz? Onların formüllerini, anlamlarını ve birçok bilgiyi cümle örnekleriyle birlikte sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce bu gibi videoların devamının gelmesi için bana bir teşekkür etmek isterseniz, faydalandığınızı göstermek isterseniz lütfen videoyu beğenip küçük bir yorum, bir kalp, bir emoji koyarsanız ben de bu gibi videolardan faydalanmış olduğunuzu anlıyorum. Aynı zamanda bu gibi videoları çekmek için daha hızlı bir şekilde hazırlık yapıyorum. Bundan sonra videolarıma bakıp daha çok beğeni ve yorum hangi konulara geldiyse o konuları devam etme kararı aldım. Çünkü demek ki beğeni ve yorum yapmadığınıza göre o videolardan fazla bir şekilde faydalanmıyorsunuz ya da ihtiyacınız yok diye düşünüyorum. Evet, biz bugünkü konumuza gelelim. Baktığımız zaman temel cümleleri birbirine bağlayan bağlaçlardan deshalb, deswegen, daher ve darum'u göreceğiz. Bunların hepsi aynı anlamlara geliyor ve ana cümleleri birbirine bağlıyorlar. Ne gibi durumda kullanıyoruz? Bir şeyin, bir durumun sonucunu, nedenini belirtmek ya da anlatmak için kullanılır. Baktığımız zaman bunlar kendi içinde dörde ayrılıyor. Temporal yani zaman bildiren, kauzal, neden bildiren, konsesif, zıtlık bildiren, konsekutif yani sonuç bildiren. Biz bugün kauzal yani neden bildirenleri göreceğiz. Baktığımız zaman bunlar belirttiğim gibi deswegen, deshalb, daher ve darum. Günlük hayatta daha çok deswegen, daha sonra da deshalb, en son darum ve daha en sonda da daher kullanılıyor. Daher daha çok böyle işte ya da böyle özel durumlarda kullanılıyor. Yani günlük hayatta değil de daha çok böyle iş hayatında kullanılıyor şeklinde görüyorum. Evet, baktığımız zaman bizim bu ana cümleyi bağlayan bağlaçlarımız peki cümleye ne anlam veriyor? Bu yüzden, bu nedenle, bunun için, bundan dolayı, bu sebepten. Yani cümleye bu anlamları verecek. Peki biz bunu cümle içinde nasıl kullanacağız? Nasıl bir formülümüz var? İlk tarafta virgülden önce olan yerde bir ana cümlemiz bulunuyor. Fiilimiz ikinci sırada ve diğer öğelerimiz yer alıyor. Ondan sonra virgül koyuyoruz. Virgülden hemen sonra deshalb geliyor. Arkasından fiil, özne ve cümlenin diğer öğeleri nesne olarak yazdım. Bu bizim formülümüz. Bu şekilde cümle içinde yerlerini bu şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi iki tane cümle örneği yazdım ki konuyu çok net bir şekilde anlayalım. İki tane cümlemiz var. Ortada kırmızı noktaya lütfen dikkat edelim. Ich bin so spät aufgestanden. Ich bin so spät aufgestanden. Ben çok geç kalktım. İkinci cümle. Ich habe den Zug verpasst. Ich habe den Zug verpasst. Treni kaçırdım. Bu iki cümleyi birbirine bağlamak için Cümleyi nasıl kullanacağız? Ich bin so spät aufgestanden, deshalb, deswegen, daher ya da darum hangisini yazarsanız aynı anlamı geliyor. Habe ich den Zug verpasst. Ben çok geç kalktım. Bu yüzden, bu nedenle, bu sebepten artık hangisini getiriyorsanız bu sebepten treni kaçırdım şeklinde cümlemizi yazmış oluyoruz. İkinci cümlemize birlikte bakalım. Morgen gehe ich zur Party, deshalb, deswegen, daher ya da darum. Buraya sadece ben deshalb yazdım ama lütfen her cümlede kırmızı olarak yazdığım yere bu yukarıda gördüğünüz diğer 3 tane bağlacı da yazabilirsiniz. Deshalb habe ich mir neue Schuhe gekauft. Morgen gehe ich zur Party. Yarın partiye gidiyorum. Bu nedenden, bu sebepten kendime yeni ayakkabı aldım şeklinde cümlemizi oluşturuyoruz. Max ist krank. Max hasta. Deshalb kann er heute nicht zur Arbeit kommen. Max ist krank, deshalb kann er heute nicht zur Arbeit kommen. Max hasta, bu yüzden, bu nedenle bugün işe gidemiyor anlamını veriyor cümlemiz. Deshalb'ten sonra modal fiilimiz var. Können'i görüyoruz. Üçüncü kişiye göre çekimlenmiş ve cümlenin asıl fiili kommen da en sona mastar halinde yazılmıştır. Diğer cümle örneğimizde de Sie hat nächste Woche eine Prüfung, deshalb muss sie viele Übung machen. Sie hat nächste Woche eine Prüfung, deshalb, deswegen, daher, darum muss sie viele Übung machen. Birinci cümle virgülden önce onun gelecek hafta bir sınavı var. Bu yüzden, bu nedenle birçok Übung, alıştırma yapması gerekiyor ya da alıştırma yapmak zorunda diyoruz. Baktığımız zaman iki cümleye de birinci cümlede bir olay var, bir durum var. İkinci cümlede ona bağlı olan bir şeyi anlatıyor. Yani onun sebebini, nedenini. Neden çok fazla çalışma, alıştırma yapması gerekiyor? Çünkü gelecek hafta sınavı var. Yine farklı bir cümlemiz. Max möchte B2 Prüfung bestehen, deshalb übt er viel. Max möchte B2 Prüfung bestehen, deshalb übt er viel. Max'ın B2 sınavını kazanmak istiyor, B2 sınavını geçmek istiyor. Bu sebeple, bu nedenle çok fazla Übung yani alıştırma yapıyor diyoruz. Deshalb yerine belirttiğim gibi lütfen diğerlerinde yazabileceğinizi unutmayın.
Birinci bir cümlemiz olacak, ikinci cümlemiz de ona bağlı oluyor. Yani iki ana cümleyi birbirine bağlamış oluyoruz. Mein Auto ist kaputt. Deshalb muss ich mit dem Fahrrad fahren. Mein Auto ist kaputt. Deswegen, daher, darum muss ich mit dem Fahrrad fahren. Arabam bozuk. Bu yüzden, bu nedenle ya da bundan dolayı ben bisikletle gitmem gerekiyor ya da bisikletle gitmek zorundayım anlamını veriyor. Modal fiilimiz olduğu zaman hemen arkasını deshalb ya da deswegen'den sonra yazıyoruz. Ana cümleyi sona yazdık. Es regnet draußen. Dışarıda yağmur yağıyor. Deshalb, deswegen, daher, darum bleibe ich zu Hause. Es regnet draußen, deshalb bleibe ich zu Hause. Dışarıda yağmur yağıyor. Bu nedenle evde kalıyorum. Yani dışarıda yağmur yağdığından dolayı evde kalıyorum şeklinde cümlemizi açıklıyoruz. Anna hat ständig Kopfschmerzen. Deshalb, deswegen, daher, darum geht sie zum Hausarzt. Anna hat ständig Kopfschmerzen, deshalb geht sie zum Hausarzt. Anna'nın sürekli baş ağrısı var. Bu yüzden, bu nedenle o ev doktoruna gidiyor. Ständig sürekli, daima anlamına gelen bir sıfattır. Arzt doktor demek, Hausarzt da ev doktoru anlamına geliyor. Wir brauchen Geld, deshalb, deswegen, daher, darum arbeiten wir. Wir brauchen Geld, deshalb arbeiten wir. Bizim paraya ihtiyacımız var. Bu sebeple çalışıyoruz anlamına geliyor cümlemiz. Fiilimiz ikinci sırada, yerin hemen yanında özne, herhangi bir objekt yani bir nesne kullanmamışız. Kısa ve öz bir cümle. Sie möchten Deutsch lernen, deshalb, deswegen, daher, darum gehen Sie zum Deutschkurs. Sie möchten Deutsch lernen, deshalb gehen Sie zum Deutschkurs. O Almanca öğrenmek istiyor. Bu yüzden, bu sebeple ya da bu nedenle, bundan dolayı o Almanca kursuna gidiyor. Der Kurs, kurs demek, Deutschkurs, Almanca kursu demek. En sondaki kelimenin artikeli birleşik kelimelerde her zaman esastır. Lütfen bunu unutmayalım. Burada da Almanca kursuna demek için, bu yönlenmeyi vermek için de zum şeklinde yazmamız gerekiyor. Açılımı da zu artı dem yani datiflik olduğundan dolayı.
Er hat keine Zeit. Onun zamanı yok. Hızlı bir şekilde geçtim. Evet. Er hat keine Zeit, deshalb schreibt er eine Nachricht. Er hat keine Zeit, deshalb, deswegen, daher, darum schreibt er eine Nachricht. Onun zamanı yok. Bu sebeple ya da bundan dolayı o bir mesaj yazıyor anlamına geliyor. Die Nachricht, mesaj, haber, bildiri anlamına gelir. Diğer cümlemize baktığımız zaman Peter hat Hunger. Peter acıkmış. Deshalb, deswegen, daher, darum kauft er eine Pizza. Peter hat Hunger, deshalb kauft er eine Pizza. Peter aç, bu yüzden o bir pizza alıyor anlamına geliyor cümlemiz. Die Pizza, pizza demek burada belirsiz artikeli eine şeklinde kullanılmıştır. Diğer cümle örneğimize baktığımız zaman Mein Sohn hat verschlafen. Oğlum uyuyakaldı. Verschlafen uyuyakalmak anlamında. Deshalb, deswegen, daher, darum geht er spät zur Schule. Mein Sohn hat verschlafen, deshalb geht er zu spät zur Schule anlamına geliyor cümlemiz. Burada die Schule olduğu için de burada da datiflik var. Çünkü zu'yu gördüğümüz zaman hemen arkasından gelen kelimenin datif olması gerektiğinden dolayı spät de geç anlamına geliyor. Verschlafen'da açıklamıştım. Uyuyakalmak anlamındadır. Diğer cümle örneğimizde de evet, yaz geliyor. Kas yapmamız lazım. Herkesin genelde öyle bir düşüncesi, inancı vardır ya, ya da zayıflamak. Er möchte Muskel aufbauen. O kas yapmak istiyor. Deshalb, deswegen, daher, darum. Hat er sich im Fitnessstudio angemeldet. Er möchte Muskel aufbauen. Deshalb hat er sich im Fitnessstudio angemeldet. O kas yapmak istiyor. Bu yüzden, bu sebeple spor salonuna kayıt oldu anlamına geliyor. Anmelden kayıt olmak anlamında, burada refleksif olduğu için sich kullanıyoruz. Üçüncü kişiye göre fiilimiz burada sich anmelden'dir. Aufbauen de oluşturmak, yapmak anlamında, Muskel de kas demektir. Fitnessstüdyo'da spor salonu, artikelimiz das'tır. Diğer cümlemizde de baktığımız zaman birçok kişinin istediği bir şey aslında. Wir wollen nach Deutschland reisen, deshalb, deswegen, daher, darum lernen wir Deutsch. Wir wollen nach Deutschland reisen, deshalb lernen wir Deutsch. Biz Almanya'ya seyahat etmek istiyoruz. Bu yüzden, bu nedenle de Almanca öğreniyoruz diyoruz. Wollen istemek, nach Deutschland Almanya, reisen'da seyahat etmek. Lernen de öğrenmek anlamına geliyor. Burada da biraz uzun bir cümle oluşturduk. Ich habe eine gute Arbeit geschrieben.
Deshalb, deswegen, daher, darum haben meine Eltern mir ein neues Handy gekauft. Ich habe eine gute Arbeit geschrieben, deshalb haben meine Eltern mir ein neues Handy gekauft. Ben iyi bir Arbeit yazdım. Yani iyi bir sınav yazdım. Burada Arbeit okullarda sınav anlamında da geçmektedir. Test yapıyorlar. Test olarak da geçiyor. Test ayrı ama Arbeit bir sınav anlamında kullanılıyor. Ben iyi bir sınav yazdım. Bu sebeple, bundan dolayı, bu nedenle benim ebeveynlerim, annem ve babam bana yeni bir telefon aldı şeklinde cümlemizi yazmış olduk. Evet, bugün baktığımız zaman 20'ye yakın cümle kalıbını sizlerle paylaştım. Ana cümleyi birbirine bağlayan bağlaçlardan deshalb, deswegen, daher, darum'u gördük. Konuyu çok kısa bir özetleyelim. Buradaki ana cümleyi birbirine bağlayan bağlaçlar bir sebep, bir neden belirtir. Kauzal olarak geçmektedir ve farklı çeşitleri de vardır. Onları da zamanla göreceğiz. En önemli şeyleri iki tane ana cümleyi birbirine bağlayan bağlaçlardır. Bağlaçlar kendi arasında ayrılır. Burada baktığımız zaman hemen deshalb, deswegen, daher, darum'dan sonra fiil gelir. Bunun farklı çeşitleri vardır. Fiil daha farklı sırada yer alır ya da bir ana cümle, bir de yan cümleyi birbirine bağlayan bağlaçlar vardır. Bunlar <laughs> maalesef sayıca çok fazla bulunuyor. Bunları eğer bu seriyi beğenirseniz sizlerle her hafta ben baktığımız zaman bir fiil çekimi, ana cümle kurma taktikleri, daha doğrusu cümle kurma taktikleri şeklinde video paylaşıyorum. Aynı zamanda ya temel cümlelerle ilgili, günlük konuşma ile ilgili ya da çok fazla kullanılan, ihtiyaç duyulan, hayat kurtaran dediğimiz serideki cümleleri paylaşıyorum. Bundan sonra da eğer bu seriyi beğenirseniz her hafta sizinle bir bağlaç ya da bir edat paylaşmak istiyorum. Çünkü baktığımız zaman tabii konunun süresi, durumuna göre değişir ama en fazla bir 20 dakikalık kısa şekilde videolar olacaktır. Hatta diğerleri 10-15 dakika gibi olabilir. Bununla ilgili isterseniz belirttiğim gibi bundan sonra her hafta düzenli olarak bir bağlaç ya da edat. Çünkü Almanca'da edatlar yani prepozisyonlar dediğimiz konu da çok önemli ve sayıca çok fazla ve kendi içinde çok farklı gruplara ayrılıyorlar ki bağlaçlar da aynı şekilde. Ve bunun dışında da bir de ana cümle bağlaçlarının dışında yan cümle bağlaçlarımız var bizim. Weil, wenn ya da ob gibi, obwohl gibi. Bunların hepsi birbirinden çok farklı bağlaçlar. Bunları tek tek her hafta bir tane diye düşünüyorum ama duruma göre belki iki de olabilir. Seviyelere göre A1'den A2 ve B1, B2'ye göre ikili bağlaçlarımız var aynı zamanda. Yani bunlar kendi içinde saymakla bitmeyecek şekilde çok fazlalar. Bu şekilde bir seri de oluşturabilirim. Eğer ihtiyacınız varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, size bir fayda sağladıysa lütfen küçük bir yorum, bir kalp ya da bir emoji bırakırsanız bu gibi videoların devamının gelmesini istediğinizi anlamış olurum.
Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.